Kadıköy'deyiz. Dolaşıyoruz. Öyle geziyoruz. Böyle bir de bayramın ilk günü hem canlıdan bayram yapak dedik. Bayramlarınızı kutlayak dedik. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperiz. Bakalım Kadıköy'de neler var bugün bayramın ilk günü. Hadi size iyi seyirler. Alışverişe de geldik de diyebilirsiniz aslında. Kadıköy çarşıya geldik arkadaşlar. Çarşıyız. Biraz antikacılara gidelim. Gidelim abi antikaya.
Fark etmez.
Tamam. Hadi biraz antika arkadaşlar. Antika ürünlere bakalım birlikte sizlerle. Kadıköy'e gelmişken bir değişiklik yapalım. Antika severlere gelsin bu video. Antika almak isteyenler de varsa gelebilir. Tabii açıksa bakacağız. Bugün çünkü bayramın ilk günü. Biz biraz alışveriş yaptık gene de abimle. Görüyorsunuz. Şu esnafların yarısı açık, yarısı kapalı. Arkadaşlar.
Sen görmeye geldin. Evet, damat.
Evet. Antikacılar kapalı. Antikacılar kapalı arkadaşlar. Canlı yaptığımız için açıkça gösterecektik sizler için. Aslında bugün arkadaşlar adaya gidecektik abimle, yürüyüş yapacaktık. Biraz geciktik, çıktık ne yapalım dedik, Kadıköy'e gelelim dedik de Kadıköy'de harbi birkaç parça alışveriş yaptık. Fazla da bir şey yok. Neyse diyelim, hadi selamünaleyküm, kapatalım arkadaşlar. Bayramlaşmış olduk. Bayramlaştık, sen de bir şey diyorsan de.
Herkese bayramlar.
Abimle takılıyoruz abi kardeş. Belki hoşumuza birkaç parça giderse belki takı falan alırız. Çelik kolye falan. Ben taş da alabilirim. Neyse hadi selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar.